Merhaba arkadaşlar, ben Ceren, Raptor Şekeriniz. Biliyorsunuz ben bir önceki videolarımda ortalama 3000 TL bir kasadan, bu arada bu sırada da şunu oynamak istiyorum anlatırken. Primary ve secondary betime 100 lira koydum, onu söyleyeyim. Ortalama 3000 lira kasamı 60.000 TL yapacağım diye bir iddiam vardı. Ve bunu yaptım. <laughs> Aha, eski videolarımı izlerseniz tam kazandığım tutarları görebilirsiniz. Nasıl kazandığımı görebilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Kazancımı çektim. Şimdi yeniden düşük bir bütçeyle oyuna başlayacağım. Ve bu sefer risk almak istiyorum. Ay, 100 lira atacaktım, yanlış oldu 1-1 diye. Şöyle. Düşük bütçeyle oynayacağım ama risk almak istiyorum. Katlamak istiyorum paramı. Bakalım, umarım şansım bol olur diyorum. Baby'ler, şimdi Raptor bizi lütfen güldür. Hadi bakalım. Bu arada beni izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şunu burada bu arada 500 TL yaptık. Ben bunu bir alayım şuradan. Şunu da riskimize devam ediyoruz ve evet. <laughs> Ah bro. Tam çekecektim ya. Yine 100 liradan oynuyorum babyler. Hadi bakalım. Şurayı da bir iki dakika görmek istiyorum. Güzel. Ay. Olur böyle. Daha yeni başladım zaten. Oynamaya. Hadi bakalım. Evet, şu an 100 liramız 200, 200 oluyor. Oldu. 300 oluyor. Çok iyi. Şunu bir 400 alacağım. Bunu şu an çekmiyorum. 500 lira oldu. 600 lira oldu. Şöyle bir alalım bakalım. 800 TL. Çok iyi. Aa, güzel zamanlama. <laughs> Nice timing. Şunu 150 yapacağım. Babyler. Şunu da 100 TL yapacağım. Şu an 3700 oldu kasam. Hadi Raptor. Okay. <laughs> Yine 150 primary bet yaptım. Secondary betim de 100 TL. Aa, kasam yine iyi. 3500 TL'de şu an. Hı hı. Hı hı. 150 liram 500 oldu. Bro, ich will 1000. Şahane. Evet burası. Aha, Alta. Tam çekecektim ama olsun. Yine 1000 liramızı aldık. Şahane. Hatta 1155 TL aldım. Kasam oldu 4400 TL. Nice. Oh, okay. Yine aynı şekilde. Hatta bunu da 150 yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi Raptor yüksel. Okey, 300 olduk. Okey. 400 olduk. Hı hı. Şunu bir alacağım. Güzel. Aa. Peki. İkisini de yine primary ve secondary betimi yine 150 TL'den oynuyorum bakalım. Kasam 1000, 4000, ay konuşamadan. Yine oynayacağım. İnat ettim ya. Ne oldu öyle bir dondu, bir şeyler oldu bilgisayara, anlamadım. Evet, şimdi 2 katına çıktı paramız. 3 katına çıkıyor. Hadi Raptor ya. Evet, 4. Şunu bir alalım. Bunu riske atıyorum. Evet. Hadi. Okay. Yes. Alta. Of, çok iyi. Muhteşem. Yine 150-150 oynamak istiyorum arkadaşlar. Çok iyi. Kasam şu an 5600'e çıktı. 2 katına çıktı param. Yani çıkıyor. Hı hı.
3 katına çıkıyor. Şunu bir alacağım. Okey. 700. 6 katına çıktı. 7. Alıyorum arkadaş. Bro! <laughs> Nasıl bir zamanlamaydı ama? <laughs> Şahane. 7900'de şu anda kasam arkadaşlar. 7600'de şu an kasam. İki katına çıktı. Evet. 4. Çok <gasps> tam çekecektim ya. Olsun. Şimdi şunu 100 TL yapacağım ikisini de. İkisini de 100 TL'den oynuyorum. Hadi Raptor. Yine coş bakalım baby. 2 katı. 3 katı. 300 lira oldu. Şunu bir 500 yapalım mı be? Bunu aldık. Hadi bakalım. Okey. 7 katı. Aa! Of. Yine aynı şekilde bekliyorum arkadaşlar. Kasam bu arada 7000, 7700. Şahane. That's amazing. Evet, iki katına çıktık. Come on bro. Come on bro. Aha. Okay. That happens. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. That happens. Shit happens actually. Kasam 7500 TL'de şu anda. Okay. Tamam. Yine 100, yani primary betime 100, secondary betime de 100 TL koyuyorum. Hadi bakalım. İki katına çıktık.
Şunu almak istedi canım. Nedense bilmiyorum. <laughs> 5. Güzel. Bunu da alacağım arkadaşlar. Güzel. 200 TL koydum. 800 TL aldım. Ya bro. Of, coşuyor. Raptor'a bak ya. Çarpı 15'e geldi. 16'da patladı. Şunu 150 yapacağım yine. Hadi bakalım. 8000'le kasam arkadaşlar. Bakın. Evet. İki katına çıkıyor. Hı hı. Hı hı. Okay. Çok iyi. Çok iyi. Şunu bir alayım. Oh şahane. 800 TL aldım arkadaşlar orada. Güzel. 8700 de şu an kasam. 8500 şahane. Hadi baby. Hadi bebeğim ya. Ne olur. Evet. Şunu bir almak istiyorum. Şunu da. Hı hı, hı. Tam çekecektim ben. Yine aynı şekilde oynamak istiyorum. Çok hoş. Arkadaşlar gördünüz. 3000 lira kasayla başlamıştım. Artık Raptor'dan başka bir şey oynamak istemiyorum gerçekten. Şu an 9000'de neredeyse kasam. Ah, ay. Tamam, bir de aynı şekilde yapacağım. 150 primary bet, secondary bet. 100 TL babyler. Okey, olur. Böyle de oluyor. Yine aynı şekilde oynamak istiyorum. Da şunu 100 yapalım bakalım. Hadi bakalım. İkisini de 100 lira bahisledim. Şimdi. Olur. Yine 150 yapacağım. Hı hı.
Hadi Raptor. Please. Lütfen. Okay. Okay. Şunu 500. Şöyle şunu alacağım dedim ve aldım an. Yine aynı şekilde oynamak istiyorum. Hadi bakalım. I need some luck. Evet, şimdi. Peki. Oluyor böyle işte arada. Yine betleyeceğim aynı şekilde. Şöyle yapalım. Kasam 8200'dü arkadaşlar. Aa, peki. Yine 150 ve 100 ya da 100 yok ya. Böyle betlemek istiyorum. Hadi Raptor. İki katına geldi param. 3 katına geldi param. Çok iyi. Çok iyi. Hadi. Of. Perfect. <laughs> 150 TL'den hemen hemen 1000 TL aldım şu anda arkadaşlar. Ve kasam 9000, 8700 olacak şimdi. Evet. Hadi be Raptor. Evet, iki katına çıktı. 3 katına çıktı arkadaşlar. Hı hı. Efsane. Şunu 1000 lira yaptım. <gasps> Fucking amazing. <laughs> Okay. Kasam şu an 1000 ay. Okay. <laughs> Ani bir şey oldu. Yine 150 ile 100 oynamak istiyorum. Kasam 9400 falan olacak sanırım şu anda. 9000 de aynen. Ay. Okay. Yine aynısını yapacağım. 150 primary bet, secondary bet 100 TL. <coughs> Hadi Raptor. 2 katına çıktı. 3'e katladık. Şunu alacağım. Güzel. 7 katına <laughs> çıktı. Okay, perfect. Ah, tam çekecektim ya. Olsun. Yine 150'ye 100 TL oynamak istiyorum. Ya da şunu da 100 TL. Ay kaçırdım beti ya. Neyse. Şu an kasamda 9700 TL var babyler. Çok iyi. Hadi bakalım. 3 çarpı 4'e geldik diyecektim tam. Hadi ikisini de 100-100 oynuyorum şu anda. 9500 TL'm var. <laughs> Aa, okey. Yine 100-100 oynayacağım. 9300'de kasam şu an çok iyi ya. Hadi. 3 katına geliyor. Okey. Şunu bir 500 yapıp almak istiyorum. Ve bunu riske atacağım arkadaşlar. Yükseliyor şu an. 7 katına geldi. 8. Come on bro. Ah. Altay. Yine aynı şekilde betlemek istiyorum. Ama kaç oldu şimdi kasa? Okey, süper. 9662 şu an kasam. Hadi Raptor. Come on babes. Okay. Aa, şunu 150 yapacağım arkadaşlar. Secondary betimi de 100 TL olarak tutuyorum.
Hadi Raptor, hadi baby ver. Hadi. Okey, iki katına çıktı. Okey. Çok iyi. Çok iyi. Come on bro. I need this. <laughs> Şahane. <laughs> Babyler gördünüz mü? Nasıl anında çektim. Kaç 150 TL'm 1000 TL oldu. Kasam 10.467'de şu an. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunum bu kadardı. Ben Ceren, Raptor Şekeriniz. Eğer videolarımı izliyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen bana abone olmayı unutmayın. Bye.